Sağlık hizmeti ilişkili enfeksiyonları en aza indirgemek için iyi bir atık ayrıştırma planı yapılmalıdır.
Sağlık çalışanları, hastalar ve toplum sağlığı için atık ayrıştırma konusu önem teşkil etmektedir.
Kesici delici tıbbi atıklarımız Sharp box dediğimiz özel kutularda atık olarak depolanır. Ee, kesici delici atıklarımız örnek olarak kelebek iğne seti, lamel, bisturi, e, cam kırık ampul ve iğne uçları. İğne uçlarını atarken sizden özel isteğimiz kesici delici alet yaralanmalarına maruz kalmamak için iğne kılıflarını takmaya çalışmayın. Ya Sharp Box'ın çentik kısmından tutup atacaksınız. Eğer çıkaramıyorsanız bütün enjektörle beraber atabilirsiniz.
Hasta ile temas etmemiş her türlü kağıt, plastik, cam atıklar geri dönüşüm atık kutusunda depolanır.
Türlü büro, ofis atıkları evsel kutularda depolanır. Evsel atıklarımıza enfekte olmayan hasta bezleri de atılabilir. Ayrıca hastayla kontamine olmamış eldivenler de evsel atığa atılabilir.
Bitmiş olan pillerimiz atık pil kutusunda depolanır.
Sitotoksik atıklar kırmızı antetli poşetlere atılarak ağzı düğümlenerek sitotoksik asit e, antetinin olduğu etiketli varillere atılır.
Kalmış dozlar ve flakon atıkları yarım doz tehlikeli atık antetli varillere atılır.
Her atık çöp değildir.
Ayrıştırıyoruz.
Kazandırıyoruz.
Dönüştürüyoruz.
Önemsiyoruz.
Önemsiyoruz.
Önemsiyoruz.